Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün size yüzük yapacağım kedi severler için. Yine stoper bir tane ip geçirdim şuraya. Modeli oluştururken buradan iplerimiz kaymasın diye sabitlemek için 8 tane boncuk takıyorum. 2, 4, 6, 8 sıra olacak. 8 tane. Bir tane de başlarken ikinci sıraya geçerken oluşturmak için bir boncuk aldım. Bakın şöyle olacak. Şöyle oluşacak. 8 burası olacak. Bir tane de oraya geçireceğim. Şimdi POT ile yapıyoruz. Şu parmağımı şöyle bir doladım gene. Heh. Şimdi burada 9 tane var. Üçüncü boncuğun içinden geçiriyorsunuz. Üçüncü boncuğun içinden geçirdim. Şöyle bir göstereyim. Şurada bir köşe oluştu. Üçüncü boncuğun üzerinden geçirince. Şimdi bir tane alıyorum. Boncuk. Bir tane bıraktım. İkinci boncuktan geçirdim. Bakın. Şimdi bir tane bıraktım. Bir boncuk aldım. İkinci boncuktan gene geçiriyorum. Bakın şuradan. Bir boncuk aldım şuradan. Bir boncuk bıraktım. İkinci boncuktan geçirdim. Tamam. Şimdi yüzümüzün genişliği bu kadar olacak. 1,5 santim falan. Şimdi şuradan bir düğümlüyorum. Bir tane düğümledim. Bir tane daha düğümledim. Şöyle sıkıca düğümledim. Burada bir şurada bir kalınlık falan olmasın. Hani göze batmasın diye söylüyorum. Şimdi şu ipimiz biraz uzundu. Şuradan bir keseyim. Stoper olan yeri. Heh. Şimdi bu tamam. Şöyle biraz küçülteyim size. Şimdi, başlarken iyice ince ince göstereyim de detaylı. Şimdi ikinci sıraya geçeyim. Bir boncuk aldım. İkinci sıranın çıkıntı yerinden başladım. Bir boncuk aldım. Şu çıkıntıların hepsine birer tane boncuk yerleştiriyorsunuz. Bakın. Şu ipi, şunu parmağınızla şöyle çekin. Çekmezseniz şu iğne boncuğun arasından geçip oraya boncuğun düzgün oturmamasını sağlıyor. Onun için şunu şöyle gergin tutup da hafif öyle boncuğu yerleştirin. İğneyi ikinci boncuğa takarken. Şimdi son boncuktan da geçeceğim. İkinci sıra bitmiş oldu. Gördünüz mü? Şimdi çeviriyorum gene.
Her çıkıntıya bir tane boncuk takıyorum. Bakın. Bu sırada bitti. Şimdi yine çevirdim. Üçüncü sıra. 2, 3, 4. Her sıraya 4 tane boncuk takıyoruz demek ki. Evet. Şimdi bu tamam. Şimdi bir modeli başlayalım isterseniz. Şimdi şuradaki çıkıntı 1, 2, 3, 4, 5, 5. Çıkıntı olmasam 1, 2, 3, 4, 5, tamam. 1, 2 boncuk taktım. Üçüncüyü ben siyahla yapıyorum. Siz patinin rengini ne renk istiyorsanız o renkle yapın. Ben altın tercih ettim baz rengi de. Siz tamamen kendi ayarlayabilirsiniz. Üçüncü boncuk 1, 2, 3. Üçüncü çıkıntıdaki boncuk siyah şu an. 1 boncuk şöyle model başladım. Çevirdim gene. 1 şu siyah gelmeden bir önceki, yani birinci boncuğu takıyorsunuz. İkinci boncuk siyah oluyor. Şöyle siyah yaptım. Üçüncü boncuk siyah. Dördüncü boncuk altın. Çevirdim. Beşinci, şimdi bu sırada beşinci sıra herhalde. Altın, altın, siyah, altın. Şimdi gene çeviriyorsunuz. Şimdi burada 1, 2, 3. Şu altın, altın, altın ve siyah.
Siz tamamen benim boncuk renklerime uyarsanız tamamen oturur renk. Şöyle. Şimdi siyah, siyah, altın, siyah, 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 altın, bir dakika. Altın, siyah, siyah, siyah. Şimdi bakıyorum. Altın, siyah, altın. Bazen ben ipte misina tercih ediyorum. Hani boncuklar şuradan ipler falan düzgün gözüksün ama yüzükte mutlaka boncuk ipi kullanın. Renkli misina falan kullanmayın. Çünkü yüzük olduğu için daha sağlam olması gerekiyor. Parmakları hani kıvırdıkça daha çok esniyor. Esnemesi gerekiyor. Sağlam olması gerekiyor. Şimdi altın, altın, siyah, siyah çevirdim gene. Bazen ben parmaklarımla kapatmış gibi, yani kapatıyorum farkında olmadan tutmak için falan. Çünkü ne kadar ucundan tutarsan, ya buradan tutmayla şuradan tutması fark ediyor. Yani yapılırken düzgün oturması için. Onun için ama benim söylediklerimin renkleri tam şu işte girinti çıkıntılar, şey girintileri oturtturduğunuz zaman model zaten tam yerini bulur. Şimdi devam ediyoruz. Burası altın, Siyah, altın, altın. Şimdi yine çevirdim. Bakın patilerin uçları belli olmaya başladı zaten. Şimdi altın, altın, siyah, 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 altın. Şimdi buradan tekrar öbür patinin ucuna bir siyah çevirdim. Siyah, bir siyah daha, altın, siyah, bir siyah daha, altın, altın. Ah, boncuğum çıktı. Pardon. Altın.
Siyah, İstediğiniz gibi motifler yüzünüze kullanabilirsiniz. Boncuk programlarında yapabilirsiniz. Pinterest'ten yararlanabilirsiniz. Mesela burç simgeleri koyabilirsiniz yüzüklerinize. Altın, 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 altın. Bu sıra böyle bitti. Şimdi şu patinin bir ucu kaldı. Altın, şurası altın. Şimdi üçüncü patinin ucuna başlıyoruz. Son patinin ucuna. Şu siyah ve altın. Çevirdim. Altın. Bir tane boncuk alayım siyah. Altın yaptım. Siyah. Siyah. Burası. Altın. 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 Şimdi bir tane siyah. Eksiğim varmış. Son siyahı da ekleyip motifini bitirdim. Bakın. Altın, altın, altın. Şimdi Şimdi dümdüz parmak kalınlığınıza göre boyunu ayarlayacaksınız yüzüğünüzün. Hep ben altın böyle devam ediyorum. Şöyle ben size parmak kalınlığının ölçüsünün nasıl alınacağını anlatayım isterseniz. En basit şekilde. Ona göre bitirin. Yapıp ölçüye göre yapıp bitirin. Sonra da birleştirmeyi anlatayım size kısaca. Bakın şöyle bir elime koyayım. Ben şöyle bir kağıt kestim kendime. Parmağımı şöyle koydum. Bakın. Aslında bunların yüzük ölçen şeyler var da tabii herkesin evinde olmak zorunda değil o. Şöyle yaptığınız zaman, bir saniye. Heh. Şöyle yaptığınız zaman bakın şöyle yaptım ve ölçüsünü şöyle ayarlıyorum ben. İkisine birlikte bir çizik atıyorum. İkisine de attım şu an. Sonra açıyorum bunu. Bakın gördüğünüz gibi. Şunu kesiyorum. Şimdi bunu da kestim. Bu benim yüzük ölçüm. Şunları atıyorum karışmasın diye. Heh. Şu benim yüzük ölçüm. Ben buna göre ayarlayacağım bunu. Ölçüsünü. Siz şey de yapabilirsiniz. Benim yanımda şu an mezruyu bulamadım. Yani bunun mezru olduğunu düşünün. Bunu katlayıp işte kaç santim geliyorsa, işte burayı, şurayı tabii ucundan tutarsınız. Kaç santim geliyorsa ona göre santimine göre ayarlayabilirsiniz. Ama ben pratik olarak böyle yaptım. Sanki mezroyla daha zor olur gibi geldi bana. Hem de bunu ölçüsünü de yapıyoruz. Sonra birleştirmeye geçeceğiz artık. Şimdi uzattım böyle buraya kadar. Bakın şimdi tam geliyor burası. Şunu çektim. Şuradaki girinti, burada da girinti var. Demek ki bunu böyle eklediğim zaman tam bütün oluşturamayacağız. Bir sıra daha geçeceğim. Bu ilk başladığım yerin çıkıntılı, öbür tarafında girintili olması lazım ki birbirlerinin arasından geçip bir bütün oluştursunlar. Öyle düşünün.
Şimdi şurada bir tane artıyor ya boncuk sırası. Bunun böyle arttığını düşünmeyin. Bu öbür tarafla birleştiği zaman iç içe geçecek. Orada yani tam boyu olacak şimdi parmağınızın. Yani tam bakın. Şöyle yaptım. Hatta biraz yakından tutayım size. İyice bakın. Biri girinti, bu taraf çıkıntı. Yani bunu şöyle eklediğimiz zaman bütün olacak. Gördünüz mü? Tam böyle bütün olacak, hiç fark edilmeyecek. Ha siz acemiyseniz eğer, şu ben bunu buradan başladım ama ne kadar ilk defa yapıyordum. Ne taraf ne kadar ortalayacağımı bilemediğim için buradan başladım. İsterseniz siz biraz uzun tutarsınız buranın düzlüğünü. Şimdi ek arkaya aşağı arkaya gelirse, hani acemiyseniz eğer tam bütün oluşturamazsanız ek belli olmasın diye en azından ek belli olanlar alta alsınlar ek yerlerini. Onun için söylüyorum. Benim için fark etmeyecek. Ben de zaten belli olmayacak ek. Benim şurada şöyle oluşacak. Şimdi bak başlıyorum. Ha bir de ilk işe başlarken ipinizi biraz uzun tutun ki bir iple bu yüzüğü bitirin. Buradan şuradan hiç boncuk almayacağız artık. Bir buradan batıracağız. Bir üst. Bakın. Belli oluyor mu? Bir bundan, bir buradan. Bütün çıkıntıların hepsinden girip çıkıyorum. Bir sağdan bir soldan. Sonra çektiğim zaman bütün oluşacak. Gördünüz mü? Bir bu çıkıntı, bir buradaki çıkıntı. Biraz bol tutuyorum ama sonradan çekeceğim. Siz görün diye öyle yapıyorum. Bir bu çıkıntıdan, bir de şu karşıda çıkıntıdan yapıp bitireceğim. Gördünüz mü? Şöyle parmağımı alayım. Bakın burası zaten bütün oluştu. Hiç fark edilmiyor bile. Şu kalan bir ipim vardı ya. Biraz kısalttığım ip. Onunla şimdi buradan bir düğüm atacağım. Bir düğüm daha atayım. Attım. Düğümün Şurası ek yeri. Heh. Düğümden bir sonraki boncuktan, bakın şu yine burada bir boşluk var çünkü. Bir sonraki boncuktan yine giriyorum. Boncuklarımız cam boncuktan üretildiği için yani 3-4 kere aynı boncuğa ip geçirmeye imkan vermiyor. Bu sefer boncukta kırılmalar oluyor. Bakın sıkı tutun. Bakın gördünüz mü? Hiç belli olmadı şu an. Ekledim. O düğüm atılan tarafa da boncuğu arasından geçtim. Orası da sıkılaştı. Sonra buradan kafama göre birkaç yerden geçiriyorum. İpi saklamak için. Hem de sağlamlaştırmak için. Gördünüz. Ama aynı boncuktan 3 kere geçirmeyin mesela. Şimdi bir kere geçirmiştik. Bir de şimdi düğüm atmak için geçiriyorum. Aynı sıradan geçirmek zorunda değilsiniz. İstediğiniz yerden. Bir de bakıyorsunuz iğne eğer böyle zorlanıyorsa o boncuktan geçirmeyin. Niye geçirmeyin? Çünkü boncuk kırıldığı zaman yüzük çöpe atılmış olacak. Tekrar bir daha yapmak zorunda kalacaksınız. Bakın. Onun için boncuğu çok zorlamayın. Sonuçta bu cam boncuk. Zorlandığı zaman kırılma tehlikesi var. Kırılırsa da yaptığınız bütün emekler boşa gidiyor. Ek yerini muntazam yapın. Yapamadığınıza inanıyorsanız ek yerini arkaya getirin. Yüzüğün altına getirin ki hani elinizde hoş bir görüntü olsun. Ek yeri belli olmasın. Bu şu an bitti. Ek yerlerini sakladım. Şöyle yapayım gene. O stop taktığım taraf bu. Burayı da bir çakmakla yakayım. Uzaktan tutup da yakın ama. Yakından tutmayın. Şimdi şöyle küçülttüm. Bu kağıdı kaybetmeyip hep yüzük ölçülerinize takabilirsiniz. Bakın. Gördünüz mü? Tam ölçüsü. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalım yeni, destek olursanız sevinirim. Instagram hesabım Tasarimmelekleri. Tasarim Meleklerinden DM'den bana ulaşabilirsiniz siparişiniz için. Sorularınız için buradan mesaj yoluyla da, Instagram'dan mesaj yoluyla da iletebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.